Bugün Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin açılışı var. Kemal Kılıçdaroğlu biraz önce makam arabalarıyla buradan geçtiler. İşçinin hakkını yedirmeyiz, biz işçinin yanındayız, işçinin haklarını vereceğiz diyen genel başkan yan gözle bile bakmadı. Yan gözle bile bakmadı işçilere. Oysa işçiler kendilerini duyursunlar diye alkışlar yaptılar. Pankartlar, dövizler açtılar. Ama genel başkan yan gözle ve göz ucuyla bile bakmadı. İşçiler şu an kapıda üzerlerindeki disk yazan sendika ile ilgili yelekler, şapkalar, herhangi bir döviz içeriye sokmamak kaydıyla alınmaya çalışılıyor. İşçiler tepkili.
Biz yüzde otuz beş istiyoruz. Sen yüzde yedi sekizle geliyorsun. Olmaz arkadaş. Her toplu sözleşmede bizi bu hale düşürmek yakışmıyor. Yakışmıyor, yakışmıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar mı adam toplayabiliyor açılışa?
Halktan daha fazla işçiler var. Doğru mu? Dikkat ettiniz mi?
Bakınız işçiler, haklarını arayanlar burada. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de coşkuyla toplamaya çalıştığı kitle burada. Burası yüz bin insan da olmalıydı. Büyükşehir Belediye binası hizmeti büyük bir hizmet ama halk yok.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu şu anda tören alanımıza giriş yapmıştır. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanımız. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyor. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Yüksel Özdalı.
Sekreter bile...
Ben çocuğumu okula gönderemiyorum ya.
Evet sevgili Tekirdağlılar, Büyükşehir Belediye binasının yapım kalitesi ortada. altı yüz trilyon para ödedik. altı yüz trilyon hesabı verebilmek için Genel Sekreter Yardımcısı şu an anlatıyor. Anlat kızım Marika derler bunun adına. Bunları mikrofondan önüne konanları değil, bizim sorularımıza cevap vereceksiniz.
Lütfen dinlemeyi bilin belediye başkanları, müstakil belediye başkanları.
Buradaki inşaat kalitesini biz sorgulayacağız. Bizim cebimizden çıktı bu paralar. Halkın paralarını harcadınız.
Buraya genel sekreter yardımcısını konuşma yapın diye size para ödenmiyor. O genel sekreter, o Fatih Ünsal çıkacak, burada o konuşacak. Böyle bir düzensizlik, böyle bir yönetim anlayışı olamaz.
Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Özdoğan'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Olamaz sevgili izleyiciler. Tekirdağlılar bunu bir yere not edin.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'ı konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum. Sayın Başkanım buyurunuz lütfen.
Sevgili muhtarlarımız, değerli, değerli emekli kardeşlerim, değerli katılımcılar, lütfen protesto yapacak yapın ama biraz sonra konuşmamda verdiğim mesajlardan sonra tanıyorum, tanıyorum. Sivil toplum kuruluşları
Evet, işçiler arkasını döndü Kadir Albayrak'a. Bu bir zihniyetin bittiği andır.
onurlandırmasıyla böyle Tekirdağ'ı kazandırmış olduğumuz ve
Böyle bir tepki görülmedi. Tekirdağ demokrasi tarihinde böyle bir rezillik görülmedi. İşçiler mağduriyetlerini dile getiriyor.
binamızın projesini
Kadir abi ne anlatıyorsun sen? Ne anlatıyorsun sen? İşçi dinlemiyor. elli kişilik Tekirdağlı dinlemek gibi bir şey yapıyor. Sen ne anlatıyorsun? Kime anlatıyorsun?
yeni bir kent merkezi oluşturmasını da
Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, hep beraber bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Hakkı, hukuku ve adaleti mutlaka ama mutlaka sağlayacağız. Çalışanların haklarının korunması için altı lider bir araya geldi. Çalışanların haklarının korunması için altı lider bir araya geldi. Yeniden Türkiye'yi inşa edeceğiz. Faizinin faizi düşmedi. Hiç kimsenin faizi düşmedi. Ama bankaların faizleri düştü. Merkez Bankası'ndan kredi alacak olan bankaların faizi düştü. Bankaların faizi düştü ama banka normal faizi değil, politika faizini düşünün. Bankalara büyük karlar sağlayanları düşünün. Asla umutsuzluğa kapılmayın. Asla. Geliyor gelmekte olan. Sakın unutmayın. Sakın unutmayın. O nedenle umutsuz olmayın diyorum. O nedenle umutsuz olmayın. Az kaldı, göreceksiniz. Göreceksiniz. Hep beraber Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Hepiniz sağ olun, var olun diyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanımız, Tekirdağ İl Başkanlarımı, yine konuk belediye başkanlarımız var.
Yine masallar dinledik.
Edirne ve Kırklareli Belediye Başkanlarımızı da davet ediyorum.
Genel Başkan Kılıçdaroğlu masallar anlattı.
Sayın milletvekillerim, milletvekillerim buyursunlar lütfen.
İşçi inanan
Şimdi hep birlikte bu güzel eserin açılış törenini gerçekleştireceğiz. Genel Başkanımızı kürsüye alabilirim şu anda. Arkadaşlarımızı kürsüye alabilirim. Buyurun lütfen. Sayın milletvekillerimizi de bekliyorum.
gidiyor gitmekte olan, geliyor değil, gidiyor gitmekte olan. Binlerce işçi alanı terk ediyor. İşte burada işçilerin hakkını vermeyen siz, burada işçileri mağdur eden Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti size seçimde bu noktayı hakkını hukukunu vermediğiniz bu adamlar verecek. Siyaseten gideceksiniz. Hem de seve seve gideceksiniz. İki seyi buraya oturtuyorum. Seve seve gideceksiniz.